Fikriye kendini ne kadar aklamaya çalışsa da ettiğimi buluyor. Ya ben bile rahatladım. Deniz'in de iş bulması çok güzel oldu. Ece ile Fikriye'ye de iyi atışmalar diliyorum. İyice düşman oldular. Bakalım sonları nasıl olacak.
Ya bir kere Fikriye tam bir mikser, ortalığı karıştırmakta üstüne yok. Zaten Mirat'ın aşkından kafayı yemiş durumda. Deniz'i çok fazla kıskanıyor. Ama Deniz o kadar iyi niyetli ki yalanlar içinde olduğunun farkında bile değil. Bence Ece ters köşe yapıp annesinin artık üzülmesine izin vermeyecek.
Bazılarımız yalanlar içinde yaşıyoruz. Kendi yalanlarımızda boğuluyoruz. O küçük tek bir yalan ağzımızdan çıktığı anda yalanlar zincirinde dolanıyoruz. Öyle bir düğümleniyoruz ki yeri açamıyoruz. Yalanların peşini yalanlar bırakmıyor.
Bir sosyal medyada yalandan bahsetmek. Ah, yalanların en büyüğü burada dönüyor gülüm. Bak burada. Tam olarak izlediğin ekranda. Bazen o post çektiğin ekranda. Genelde kendinde, genelde kendinde.
Zaten yaşadığımız hayatı da yalanlar içinde yaşamıyor muyuz? Yaptığımız, okuduğumuz, gördüğümüz birçok şey yalanlardan doğmuyor mu zaten? Hayatımız zaten yalanlar içinde.